Herkese selamlar. Mercimek yetiştiriciliğinin ikinci videosu. İlk videomuzda mercimeklerimizi atmıştık. Nasıl dikeceğimizi, çimlendireceğimizi anlatmıştık. Çimlenmiş halini göstermiştik. Şu an bu ikinci video. Gayet büyüdüler. Fakat burada bir hata var. Her zaman olumlu şeylerden bahsedecek değiliz. Bazen de hatalarımızdan bahsedersek, hatalarımızı görürsek diğer işlerimizde daha başarılı olabiliriz. Şu an çiçek açıyorlar. Her dalda çiçek var. Fakat biraz sık dikmişiz. Şu şekilde görüyorsunuz. Sık dikmemizin sebebi de çıkar çıkmaz diyerek garantiye almıştık. Fakat daha önce de anlatmıştım, solucan gübresi ve organik atıklarla beslediğimiz için hızlı bir gelişim gösterdiler. Hemen hemen çimlenmeyen tohum kalmadı. Hepsi de gayet bu şekilde büyüdü. İyi bir şekilde büyüdü. Fakat sık dikildiğinden ötürü iç taraflarda fazla çiçeklenme yok. Dışa bakan taraflarda var. Fakat yeterli değil tabii ki de. Bunu en az 3 katı alana atmamız gerekiyormuş tohumları. Fakat hatalarımızı da bazen görmemiz lazım. Her şey mükemmel olacak diye bir şey yok. Ama anladığımız şey şu: solucan gübresi, organik atıklar her tohumumuzu çimlendirir. Hiçbir tohumu zayi etmez. Bunu öğrenmiş olduk. Verim biraz düşük olsa da bir dahaki yaptığımız mercimek yetiştiriciliklerinde, mercimek yetiştirmede daha geniş alana daha seyrek ekim yapmamız gerekiyor. Bunu anlamış olduk. Bize birçok şeyi öğretmiş oldu. Umarım yararlı olmuştur. İyi günler dilerim.